Ah. Aslanım, evimin direği. İyi misin? İyiyim Nergis'im, iyiyim. Hafif Hadi inşallah. Sen bir çıkarsan enişte böyle bir... <laughs> ...falan olsa olmuyor mı tamam mısın? Ada, ada. Ada, kuzucuğum. Ha, alo. Teyzoş, ne oldu eniştem, iyi mi? İyi, ee, iyi şimdi. Ay vallahi kalp krizi geçiriyor sandık, ödümüz koptu. Neyse, gazmış gaz. Hafifledi şimdi, iyi enişte. İyi iyi, çok şükür. Tamam. Hadi ver ben... abla, bir şey diyeceğim. Tamam, dur, dur. Teyzen istiyor. Öptüm kuzum. Ver, bir şey diyeceğim, geleceğim. <laughs> Alo. Efendim teyzoş? Efendim teyzoş? Sen gele ve be, ben sana teyzoşu göstereceğim. Konuşmamız lazım acil. Ne oldu, ne konuşacağız? Sen eve gel de ne konuşacağımızı görürsün. Tamam mı? Teyzoş, teyzoş. Ha. Kapat hadi. Tamam, bay bay. <laughs> Hoş geldiniz. Ada? Ha, Tuğçe Hanım. <laughs> hadi bak Bora Beyler orada oturuyor. Hadi git sen yer kap Rüzgar. Hadi yer kap, koş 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 koş. koş. Hadi. Ee, selam. <laughs> Rüzgar. Ya Tuğçe'yi de davet etmişsiniz patron. İlle sen de gel dedi, ben de kıramadım onu. Ne haber dostlar, nasıl gidiyor Meltem Hanım? Hoş geldin. Hoş buldum. İyi gel. Yer otur sen. Böyle mi geç? Tabii öyle geç. Tamam, peki. <laughs> Meltem Hanım nasılsınız? Meltem. Canım sen gel istersen böyle otur. Hadi kalk. Neden? Klima var arkanda. Tam arkanda. Duş aldın ya sen. Hani daha yeni ıslak saçların malum çarpmasın. Yani çok teşekkür ederim canım. Ben böyle iyiyim. Boracığım. Bora Bey. Bey. Biz çocukluk arkadaşıyız. Senin için sakıncası var mı Bora? Dil alışkanlığı olmuş da kusura bakma. Yok yok ne sakıncası olacak? Bora bilirsin. Kopsun. Dilin kopsun senin. Hı? Ee Bora Bey ama siz iş kuralları gereği yani dikkat ediyorsunuz ya böyle şeylere. Bey demek lazım, bey desin. Sen hadi. benim işime karışma. Benim işime karışma hadi. Afiyet olsun. Arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğim. <laughs> Söylüyorum ama bozulmaca yok. Hadi Allah aşkına söyle artık hadi. Hadi söyle. Heh. Bora çocukken bana aşıktı. <laughs> Nereden çıktı şimdi bu Meltemciğim? Ya ne olacak ki? ikimize de çocuktuk sonuçta. Hiç unutmuyorum. Bir gün plajdayız. İkimiz böyle kumdan kaleler falan yapıyoruz. Bir tane daha çocuk vardı ama adını hatırlayamadım şu anda. O da bana aşıktı. Herkes de sana aşık galiba o bölgedeki. Başta kız yoktu herhalde. Yokluktan ne yapsın erkekler? Erkekler böyle işte. Nefes alsın. <laughs> Hepsi böyle işte. Neyse, bu çocuk uzaktan bakıyor. Biz böyle borayla kakara kikiri. Sonra çocuk geldi yanımıza bir tane tekme attı kumdan kaleye. Sonra ben çok sinirlendim çocuğun peşinden gittim. Çocuk da benden iki yaş falan büyük. Yani çocuk beni bir itti, o <laughs> üstüne düştüm. <gülüyor> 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 diyor ya <laughs> kenarı. Ya ama burayı görmeliydiniz. Çocuğun üstüne bir uçtu. Hala gözümün önünde. Gözün çıksın sanırım inşallah gözün çıksın. Yani gerçekten Boran'ın dediği kadar varsın. Mır mır ne diyorsun? Atlar Bora Bey. Üstüne sever. Ne? Çok üstüne atlamışsınız ya. Evet. Evet, afiyet olsun. E, Meltem Hanım, Amerika'da ne kadar kaldım demiştiniz? Çok uzun yıllar, çok çok. Ne kadar uzun yıllar, çok çok. Git gel yaptım tabii ama altı yedi yıl olmuştur. Ya genelde New York'taydım. New York'taki gün batımı bir başkadır. Böyle çıldırtıcı. Vallahi Allah'ın güneşi, aynı güneş burada da batıyor. Biz çıldırmıyoruz. Siz çıldırıyor musunuz? Ben hiç çıldırmıyorum. Ben çok sakin karşılıyorum mesela. Yani abartıyorsunuz yani saçmalık. Bunlar hep yabancılara özenmek. Özentisiniz siz. Özenti. Bu kadının her dediği bana batıyor. Sana mı bana mı? Sana mı bana mı? Bora sen de New York'ta okumuştun değil mi? Hı -hı. Hı -hı. Evet. New York'u bilmem Meltem Hanım ama yani Provence da gerçekten inanılmaz bir yerdir. Yani muhteşem bir gün batımı vardır orada. E, Fransız Riviera'sını da tek geçerim gerçekten. Çok kıymetli yerler, inanılmaz yerlerdir. E, Rüzgar Bey. Efendim? Riviera bu bizim zeytinyağı Riviera mı? Ben onu biliyorum sadece siz. Riviera'da ya gittiniz mi oraya? Ne zaman gittiniz siz oraya? E, ben iki sene önce gittim. Evet. İki sene önce. İki geldiniz. sene önce gittim ben. Ne güzel. Kıza hava atacağım diye sallıyor. Sen nereden biliyorsun salladığını? Ya bu... Bunda Riviera tipi yok. Tabii bu sızma, süzme, o tiplerden bu. Aa, biz bir lavaboya mı gidecek? Evet gidelim. Müsaadenizle. Tabii tabii Oracağım. müsaade etsin. Gidin bir hava alın gelin. Meltem, Meltem sen gelir misin? Gelmezsen sen ye, daha ye. Hadi gidin siz. Gidin bir rahatlayın, bir nefes alın. Ee, Tuvalet şurada, şuraya doğru gidelim. Şuradan şöyle, şöyle gittik biz. Ya size bir şey söyleyeceğim. Buyurun lütfen, lütfen buyurun. Ya tabii kadınca bir his ama... ...arkadaşlar benden çok hoşlanmadı galiba. Ha, e, Yok, yok olur mu öyle şey canım? Yok öyle bir şey, merak etme. Ya özellikle Ada. Önceden senin asistanınmış. Asistanımdı, önceden. Şimdi ne oldu da Tuğçe'nin nasıl? Ee, biz bir kahve mi söylesek? Olur patron. Yemekler de bitmek üzere, ondan sonra hemen kahve içeriz, rahatlarız ha. Hadi, bir garsona seslen sana zahmet. Beş tane. Affedersiniz, bakar mısınız lütfen? Ya ye sen de, ye. bitir. Yemeğini bitir. Ay asıl ben şeyi anlatmadım, çok komik. Bora, hatırlıyor musun karate maceramızı? <laughs> sen deyince aklıma geldi bak şimdi. Ne karatesi? Ya küçük bir spor salonu vardı, karate kursu. Orada öyle şeylere çok meraklıydı. İşte oraya gitmeye başladı falan. Orada öğrendiği şeyleri benim üzerimde deniyordu. <laughs> Kum torbası gibi olmuştum yani. <laughs> bak, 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 hareketlere bak, bak. Gereksiz gülüşler. hazırladım. <laughs> Arkadaşlar, siz nereye kayboldunuz? Neredeydiniz acaba? Ay nerede kaldım? Ha şey, Bora beni bir fırlattı. Diyorum yapma Bora, canım yanıyor. Yok dinlemiyor, pozisyonlar üstümde deniyor. İlla yapacak. Ama, ama sen de bayağı istekliydin, kabul et. Yani çok hırpaladım, eyvallah ama sen de istekliydin, kabul et. Aa tabii, istemem yan cebime koy. Aa, ben, ben, ben neler tutuyorum şu an? Vallahi müthiştim Bora gerçekten. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım. E tabi. Yaşayamazsın zaten. Yaşayamazsın Meltemciğim. Yaşayamazsın. Ya bu nasıl bir edepsizliktir ya? Ne anlatıyorsun sen? Ba Bora Bey maşallah siz de gülerek eşlik ediyorsunuz. Bu, bu nedir yani burada? Hanım, hanım Meltem Hanım. Sizin mezhepte ne gelişmiş ya? içinde at koştur. Ada? Ne anladın sen? Yani sen bizim konuştuğumuzdan ne anladın? Ben anlatayım sana bak ne olduğunu. Aa, anlatma. Ben küçükken karate kursuna gidiyordum. Sonra da Meltem'de öğrendiğim pozisyonları deniyordum o. Anlatıyor Meltem. Küçüklük. <laughs> Küçüklük. Karate mi? Evet karate. <laughs> Siz dövüyordunuz yani. <laughs> oh elinize sağlık. <laughs> Dövüyor muydum bilemeyeceğim artık. Erkek çocuklara hoşlandı, kızların saçını çekiyor falan. Yani onun gibi bir şey. Tabii. Onun gibi bir şey. Onun gibi. <laughs> ben saçını başını bir olacağım. Az kaldım. Az kaldım. Patronum patron biz bir dejavu mu yaşıyoruz? Bu iş böyle fulya olayına dönmez değil mi? <laughs> Aman Allah korusun biz yer ağzını hayır aç. <laughs> Allah korusun Allah korusun. Ama kadın kadının kurdu. Ne? Efendim? Ne dedin sen? Bir şey demedim ben ya. Bir şey dediniz Rüzgar Bey. Kadın kadını kurdudur dediniz. Yok canım. Yok o lafın doğrusu şu. Kadın kadının yurdudur. Sen anlamazsın. <laughs> Rüzgar Beyciğim. <laughs> Meltem. Ne oldu? İyi misin sen? Sen üşüdün sanki. Aa, tabii ıslak saçlarla dışarı çıktın, üşüdün. Dedim ben sana, evde dedim, burada dedim, hep dedim. Duş almak zorundaydım canım. Duş almak lazım zaten. Tabii şey, havalar çok sıcak ya. Duş almak lazım. Neden zorundaydın? Ne oldu? Çok mu merak ettin? Aşırı terledim, oldu mu? Bora Bey, siz? Ne merhaba? Siz, siz de terlediniz mi? Sıcaklar etkiledi mi sizi de? Ne demeye çalışıyorsun? Anlamadım. Yine erkeğin soruya soruyla cevap verdiği anlardan bir tanesindeyiz. Patron, ne oluyor? Şey anlasam, hiçbir fikrim yok Rüzgar. Hiçbir fikrim yok. Aşağı yavaş kalksak mı artık? Kahvelerimiz bittiğine göre. Olur. Hadi bakalım. Ah, boynum. Ne oldu Melcem? Ay kas katı kesildi. Hava kasmaktan kas katı kesildi. Tabii. Klimadan oldu galiba ya. Galiba. Klima... Ya bak klima arkandan sana bir çarptı şimdi. Doğru. E dedim gel buraya otur dedim sana. Dinlemedin ki. Dinlemedi. Hiç laf dinlemiyor. Hiç Tuğcu Hanımcığım hiç laf dinlemiyor ya. Küçük çocuk gibi. Ay. Şimdi hiçbir şey olmaz. Sen şimdi eve gidersin, sıcak bir duş alırsın, bir ağrı kesici, bir kas gevşetici derken zımba gibi olursun. Hadi kalk evine git, kalk. E, yok, yok, yok. Meltem sen bizimle geleceksin. Bizim derken? Bize, bizim eve. Bizim eve. Çok pardon, hesabı alabilir miyiz? Meltemciğim, canım sen iyi misin? Ay ya. çok kötü, çok çok. Aman. İyi, iyi, iyi. Maşallah, yok yok bir şey olmaz. İki vur bakayım şeyine. 在。